Dedesi. Bak Elanur'un balıklarına bak. Elanur'un 3 tane balığı oldu. Çok tatlı değil mi? Dur dur dur. Dökersin anneciğim. Geri çık bir.
Anne.
Bir geri çık.
Anne.
Aa. Balıkların ismini ne koyalım Elanur?
B.
Hı? Korktular senden. Geri çık biraz. Ne koyalım? Hı?
Ancak.
Oyuncak mı? Kız oyuncak olur mu balığın adı? Başka bir şey bul hadi.
Hı?
Başka bir şey bul.
Ah.
Hı?
Ah. Buldum.
Ney? Nereye gidiyorsun? Evet, Elanur isim bulmuş.
Buldum.
Buldum deyip gitti.
Buldum.
Ne arıyorsun Ela? Ne buldun isim? Hı? Ne olsun isimleri? Hı? İsimleri ne olsun Elanur? Hı? Bunlar ne Ela? Ha? Balık mı? Ne sen söyle bir de. Öyle yapma ama korkarlar bak. Küçük onlar da. Küçücük annem onlar, yapma. Onları yerine koyalım mı?
Hı?
Yerine koyalım mı?
Makaya.
Sen onu kaldıramazsın anneciğim. Kırılırsa onlar uf olur ama.
Hı?
Uf olur kırılırsa onlar.
Ne?
Uf olurlar. Onları öpücük gönder bir.
Hmm.
Neden? Sevmedin mi? Güzel mi?
Tutuyor.
Yüzüyorlar mı? Yüzüyorlar mı Elanur?
Yapamak.
Parmağına mı geliyor?
Oldu. Of büyük. Büyük.
Dur anne.
Ben.
Nereye gidiyorsun yine? Nereye Ela? Evet, evimizin yeni üyeleri.